Herkese merhaba, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere beze tarifi vereceğim. Çok kolay bir tarif. Bunun için gerekli malzemelerimiz iki tane e, yumurta beyazı, bir çimdik tuz, iki çay bardağı şeker. Şimdi, şimdi bu malzemelerimizi çırpacağız. Evet, kıvam tam olmuş. Böyle e, kabınızı ters çevirdiğinizde eğer yere düşmüyorsa karışımınız beze kıvamı tam demektir. Şimdi kapatıyorum. Evet, şimdi bezelerimizi sıkma torbasına alıyorum. Şimdi fırınımın ayarını iki yüz dereceye getirdim. Ama fır-, bezelerimizi fırına verirken yüz dereceye düşüreceğim. E, ve kırk beş elli dakika pişireceğiz. İstediğiniz boyutlarda bezelerinizi yapabilirsiniz. Böyle küçük küçük yapıyorum. E, sıkma torbanız yoksa da kaşıkla da yapabilirsiniz. E, ben bazen kaşıkla da koyuyorum. Çok tatlı oluyorlar. E, böyle yumurta beyazlarınızı değerlendirmek için bence harika bir lezzet oluyor. Benim iki tane yumurta beyazım kalmıştı. Bu şekilde değerlendirmek istedim.
Evet, bezelerim hazır. Ee, şu anda fırına vereceğim. Dediğim gibi daha önce iki yüz dereceye ayarlamıştım ve fırınımı ısıttım. Şu anda yüz dereceye düşürdüm. Direkt bezemi fırına vereceğim. Ama herkesin fırını farklılık gösterebilir. Size kırk beş elli dakika pişireceğim demiştim. Kontrol etmeniz gerekiyor. Böyle bezeleriniz, e, yağlı kağıttan direkt böyle dokunduğunuz zaman çıkıyorsa, e, bezelerimiz pişmiş demektir. Zaten, e, dışı sertleşecek ve kabuk ba-, bağlayacak. Şimdi fırına veriyorum. Bezelerimiz hazır. Gördüğünüz gibi elli elli beş dakikada pişti. Şöyle. Zaten çok kızarmıyor, beyaz kalıyor. Sizler de denemek isterseniz sizlere de afiyet olsun diyorum. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Lütfen kanalıma abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın.